Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere yaşadığım Covid-19 rahatsızlığını anlatacağım. Bu videoda sizlerin de başınıza gelirse ki inşallah gelmez, neler yapacağınızı, nasıl besleneceğinizi, neler kullanıp kullanmayacağınızı, yaşadığım her şeyi sizlerle paylaşacağım. Nasıl Covid oldum, nasıl anladım, neler yaptım, işte hepsi bu videoda. Arkadaşlar, öncelikle Sağlık Bakanlığı'ndan gelen ilaçları ben şahsım olarak kullanmadım. Siz istediğinizi yapabilirsiniz. Yönlendirme yapmıyorum. Sizin kendi tercihiniz. Benim ilaçlara karşı alerjim olduğu için kendi yöntemlerimle tedavi oldum ve gayet iyiyim. Siz isterseniz ilaçlarınızı kullanıp bu yöntemleri de deneyip bağışıklığınızı güçlendirebilirsiniz. Bu sizin kendi tercihiniz. Arkadaşlar, Covid-19 başlangıcını şöyle hissettim. Ağır baş ağrısı, kas ağrısı, halsizlik, bitkinlik ve boğaz ağrısı hissettim. Ve doğru eve gelip kendimi odaya kapattım. Aileme Covid-19 olduğumu, bana yaklaşmamaları gerektiğini telefonla anlattım. Sabah erkenden kalkıp çift maske ve dezenfektanla taksiye binip doğru hastaneye gittim. Hastaneye gidip kapıdaki görevliye yaklaşmadan korona olduğumu düşündüğümü ve test yaptırmak istediğimi söyledim. Sağ olsun beni yönlendirdi. Kayıt açtırıp test oldum ve doğruca eve gittim. Odamda beklemeye geçtim. Yaklaşık 4 saat sonra Sağlık Bakanlığı tarafından arandım. Testimin pozitif çıktığı söylendi ve bana gün içinde ilaç göndereceklerini söylediler. Akşam saatlerinde ilacım geldi ve bana hiç kimseyle temas edip etmediğimi sordular. Ben de temas etmediğimi söyledim ve aileme karantina uygulanmadı. Rahatça dışarı çıkıp gelebildiler. Gelen ilaçları hiçbir şekilde kullanmadım. Kendi yöntemlerini telefonla anneme aktardım. Annem de sağ olsun yaptı. Ben de kullandım. Çok hafif bir şekilde, kolay bir şekilde atlattım. Karantina boyunca kendi yöntemlerimi, kendi tedavilerimi uygulayıp ne tat, ne koku, ne nefes darlığı, ne halsizlik, ne yorgunluk, ne iştah kesilmesi, hiçbir şey yaşamadan kolayca bu hastalıktan kurtuldum ve sizlere de bunları tavsiye etmek istiyorum. Karantina süreci boyunca virüsün ciğerlerime inmemesi için günde 2 bardak bol limonlu kekik çayı içtim. Yapımı çok kolay. 1 bardak su, 1,5 tatlı kaşığı kekik. Suya koyup kaynatıyoruz. Ardından limonu üstüne sıkıyoruz. Evet arkadaşlar, çayımız hazır. Virüsün ciğerlerimize inmesini engellemek için günde 2 sefer aç veya tok fark etmiyor, bol limonlu kekik çayı içiyoruz. Limonumuzu bolca sıkıyoruz. Günde 2 sefer tüketiyoruz. Birinci yöntemimiz kekik çayı. Gelelim ikinci yöntemimize. Ballı limonlu zencefil çayı. Yapımı çok basit. 1 bardak su, 1,5 tatlı kaşığı toz zencefil suya atıp 5 dakika kaynatıyoruz. Ardından süzüp 1 tatlı kaşığı balı zencefil çayının içine atıyoruz. Eritene kadar karıştırıp limonumuzu sıkıyoruz. Hadi bakalım, şimdi hazırlamaya geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, ikinci yöntemimiz de hazır. Bir tatlı kaşığı balı zencefil çayımızın içine döküyoruz. Güzelce karıştırıp limonumuzu da bolca sıkıyoruz. Günde 2 sefer tok karnına tüketip bağışıklığımızı güçlü tutuyoruz. Evet arkadaşlar, üçüncü yöntemimiz sarımsaklı yoğurt. Doğal antibiyotik olan sarımsaklarımızı dövüp yoğurdumuza karıştırıyoruz. Zararlı bakterileri ve virüsleri içimize sarımsaklı yoğurtla öldürüyoruz. Ben şimdi bunu hazırlamayacağım, kokusu etrafı sarmasın diye. Dördüncü yöntemimize geçiyorum. Dördüncü yöntemimiz karantina süreci boyunca her sabah kahvaltıda 2 tatlı kaşığı tahin ve 2 tatlı kaşığı pekmezi iyice birbirine karıştırıp şöyle iyice birbirine karıştırıyoruz ve her sabah aç karnına içiyoruz. Bağışıklığımızı en üst noktaya çekiyoruz. Evet arkadaşlar, bu karışımımız da hazır. Evet arkadaşlar, benim karantina süresince kullandığım takviyeler, yöntemler bunlar. Her sabah aç karnına tahin, pekmez, günde bir kase sarımsaklı yoğurt, günde 2 bardak ballı limonlu zencefil çayı, günde 2 bardak bol limonlu kekik çayı. Evet arkadaşlar, ben ilaçlara karşı alerjim olduğundan kullanamadığım için diğer koronavirüs olan arkadaşımın önerisiyle günde bir tane Coldway C ve virüsün kanımızı pıhtılaştığı söyleniyor. Bu yüzden size kan sulandırıcı Coraspin tavsiye edeceğim. Günde bir tane bir ay boyunca kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben bu yöntemlerle Sağlık Bakanlığı'ndan gelen ilaçları kullanmadan sağlığıma kavuştum. Çok hafif bir şekilde bu virüsü atlattım. Rabbim kimsenin başına vermesin. Umarım bu video sizler için yararlı olmuştur. Daha fazla böyle videolar gelmesini istiyorsanız takip etmeyi, beğenip yorum atmayı unutmayın. Afiyet olsun, geçmiş olsun, hoşça kalın, sağlıkla kalın.